Sence ağırlık çalışmanın size koşuya faydası var mı?
Şimdi haltercileri alsanız ilk on metre ya da öyle bir atlet yok ki o metre halterci geçmesin.
on metre ama.
Atletizm öyle bir branş ki vücudun yüzde yüzü kullanıyor. Ba- bacaklara koşuyorsun ama kol da çalışıyor. Yani şimdi sen biraz denge bozsan, yani belin sırtın zayıf olursa sen denge bozarsın, düşersin öne ya arkaya. Bir de biz yüzde yüz performansı çıkartmasını diyoruz. Kuvvetli olması çok önemli. Yani kas, hangi kas daha çabuk yorulur? Güçlü kas mı, zayıf kas mı?
Zayıf kas daha çabuk yorulur.
Neden? Çünkü oksijeni çok çabuk kullanır. Alt kısım daha sağlam olursa, üst kısım daha zayıf olursa, üst kısım zayıf olduğu için sen koşarken son elli metrede oksijeni daha çabuk eritir üst taraf. Çünkü kaslar zayıf.
Tamam.
Yani ondan dolayı üst tarafı da çalıştırman gerekiyor. Şimdi baksanız da tabii sprinterler daha sağlam uzun mesafeci koşular.
Aynen.
Çünkü büyük kas oksijen daha fazla kullanıyor. Ama şimdi sprinti desek kreatin fosfat tarzında bir madde var. O madde kaslara hız veriyor.